Herkese merhabalar sevgili boğalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Bugünün niyetine lütfen niyetlenin, odaklanın fincanıma ve yüksek sesle dilediklerinizi, istediklerinizi söyleyin. Yüksek sesle söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün bu güzel enerjisinde neler olacak hep birlikte izleyelim, görelim. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı, niyetinizi açalım bakalım. Güzellikler bulsun büyük fincan falında. Şöyle bir bakalım. Aynı zamanda nazar boncuklu fincanımı açtım. Nazar değmesin sizlere. Hadi bakalım şöyle bir başlangıç yapalım isterseniz. Bir odaklanın bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Hadi bakalım başlayalım sevgili boğalar. Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyebilirim sizlere. Sağ elinizden bakın. Siz gördüğünüz yerde simetrik gördüğünüz için sol olarak algılayabilirsiniz. Fakat sağ elim burada. Sağ elinizden şöyle 3 tane, yani özür dilerim 2 tane kol daha çıkmış arkadaşlar. Sağ kolunuzdan 2 tane daha ekstra bir kol çıkmış. Birincisi çok fazla fedakarlık yaptığınız yerde aynı zamanda her işe yetişmeye çalışan bir tavrınızın olduğunu söyleyebilirim. Sağ el merhamet demektir sevgili dostlar. Yani sağ kol, sağ el merhametliği işaret eder. Yani burada merhametli ruhunuzun son zamanlarda kabarık olduğu, aynı zamanda birçok şeye hislerinizle, merhamet duygunuzla çok fazla yaklaşım sağladığınız bir dönemde olabilirsiniz sevgili dostlar. Dikkatli olmanızı istiyorum sizlerden. Çünkü bazen merhamet iyi gelmeyebilir. Çok fazla iyilik zarar getirebilir. O yüzden yapacağınız iyiliklerde de merhamet duygunuzdaki o vermiş olduğunuz kararlara da dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum. Çünkü bazen dediğim gibi merhamet duygusunun dışında farklı şeyler de gelişebilir. Burada bir hamam böceğinin ters yattığını görüyorum. Bu güzel çünkü düşmanlarınızı tepe taklaya getirmişsiniz sevgili boğalar. Uzun zamandır sizden nemalanmak isteyen, aynı zamanda dedikodu getir götürü yapan, biliyorsunuz ki hamam böcekleri sırtlarında pislikleri taşırlar. Yani o mikropları taşırlar ve götürürler, yayarlar etrafa. Aynı zamanda işte ondan dolayı, yani onlar aldığı lafı başkalarına yayma merakı içerisinde olan bazı insanları tepe taklaya getireceksiniz diyor burada.
Kişiler öyle artık istedikleri gibi yapamayacak hiçbir şeyi. Tavuk bacağı görüyorum arkadaşlar. Tavuk bacağı, evet, bir dedikoduya el uzatabilirsiniz sevgili dostlar. Burada bazı dedikodularının yanlış ve yersiz olduğunu ispatlamaya çalışıp kanıtlamaya çalışabilirsiniz. Bunu gösteriyor. Ama burada diyor ki ayın 31'ine kadar ya da 30'una kadar bu iş hallolacak, merak etme. Yani bir sonraki ayın, şimdi Şubat ayı 28 çekiyor. O yüzden bir sonraki ayın 31'ine kadar yani siz bu işi halledebileceğinizi gösteriyor burada sevgili boğa burçları. Azı dişi azılı bir kişi olduğunuzu gösterir. Yani hırslı olduğunuzu gösterir burada. Hırsla yapacağınız işlerde kocaman bir kütüğü bildiğiniz yani iki elinizde parçalar gibi bir haliniz var. Bu da işte hırsla, inatla girdiğiniz bir işin sonucunu kendi lehinize çevirebileceğiniz bir durum olabileceğini güç gösterisi yapabilirsiniz. Gücünüzü gösterebilirsiniz. Burada herkese bir gözdağı da verebilirsiniz. Bakın sevgili boğalar, bunu söylemek istiyorum sizlere. Fakat burada bakın birisi size ne kadar çok elini uzatırsa uzatsın siz o kişinin elini tutmayı istemiyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki ben biriyle arama mesafe koyduysam ister babam olsun ister anam olsun ben o eli tekrar uzatmam. Yani bir kim bana ne yaparsa cezasını çekmesini beklerim. Benim cezam sessizliğimdir diyorsunuz sevgili boğalar. O yüzden kabuğunuza çekilmiş bir vaziyette çıkıyorsunuz. Siz kabuğunuza çekilmişsiniz, ilahi adalete bırakmışsınız. İlahi adalet tecelli edeceğini ben gayet iyi biliyorum. O yüzden onlar yalnız kalabilirler. Onları niye yalnız bırakmışsınız? Bakın burada 3 rakamını görüyorum devamlı. 3 rakamı ne demek? Eleştirmek demek. Demek ki sizi yersiz eleştiriyorlar. Demek ki sizi daha tanımadan gereksiz eleştirilerde bulunuyorlar. O yüzden sevgili boğalar, siz de diyorsunuz ki bu kadar çok eleştiri yapıyorsanız uzakta kalmaya mahkumsunuz demektir. Yani benden mahrum kalarak uzakta kalmaya devam edebilirsiniz diyorsunuz burada bazı kişilere karşı. Devam ettiğimde sevgili boğa, burada bir kadının gökyüzüne doğru baktığını görüyorum. Kadın tamamıyla gökkuşağına odaklanmış. Yani güzelliklere. Gökkuşağı Japon mitolojisinde genel itibariyle cenneti aralayan bir yol olarak, cennet kapısını aralayan bir yol olarak düşünülür. Öyle tasvir edilir. Gökyüzü zaten güzellikleri, hayatın canlılığını ve renkliliğini bizlere gösterdiği gibi bir kadının ona odaklanması, eğer kadın bir boğa burcuysanız bakış açınızda ciddi değişimler kazanabilirsiniz. Eğer erkek bir boğa burcuysanız etrafınızdaki ilişkinizde ya da diğer insanlarla alakalı renkli kişiliklerde bulunan insanlarla birlikte olabileceğinizi, bakış açısı renkli, aynı zamanda sizi mutlu eden insanlarla yan yana gelebileceğiniz bir durum olabileceğini gösteriyor.
Toparlanma dönemindesiniz. Üzerinize salaş bir kıyafet giymeniz burada artık darlıktan gelen bolluğa doğru bir işaret edilebileceğini gösterir. Şimdilik hayatınızda pozitif olaylara odaklanmışsınız, harikasınız. Çünkü sürekli artı işareti görüyorum. Bu da pozitif diyesim geliyor bizlere. Yani artık pozitif bir duruma odaklandım, negatiflikleri hayatımda istemiyorum diyorsunuz. Birisi karşınızda eğilip bükülebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Böyle hani her kabın şeklini almaya çalışan bazı kişiler olur ya. Hani burada da karşınızda eğilip bükülüp böyle sizlerden yararlanmaya ya da fayda sağlamaya çalışan birisi olabilir. Dediğim gibi vicdani duyguları bir kenara bırakın. Çünkü çok fazla vicdanen düşündüğünüz şeyler var. Onları bir kenara bırakmanız lazım. Aynı zamanda burada arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Böyle bir I harfi düşünün. Altının da böyle yuvarlak bir şekilde. Yani eskiden Osmanlı döneminde de böyle tasvirler vardı. Öyle düşünün. Dimdik bir çubuk geliyor ve alttan kıvrılarak böyle gidiyor. Sanki el yazısı gibi bir yazı olduğunu görüyorum ben burada. Ve burada arkadaşlar bunu ayağa kalkmış bir yılan gibi düşünebilirsiniz. Gövdesi öbekli ve başını yukarıya doğru kaldırmış bir yılan. Yani burada sağlık konularıyla alakalı önemli haberler alabileceğiniz durumlar mevcut diyor. İnşallah güzellikler olsun. İki kapıdan geçiyorsunuz. İki zorluk kapınız var. İlk kapıdan sanki geçmişsiniz. İkinci kapıyı da zorlayacaksınız sevgili boğa. İkinci kapı biraz daha zor olacaktır sizin için ve zahmetli, aynı zamanda zaman alabilen bir süreç olacaktır. Fakat güzel, gelişmeler güzel. Siz yani cesaretinizden ödün vermeden geçeceksiniz. Aynı zamanda burada bir arı görüyorum. Arı demek güç, kuvvet, aynı zamanda güzel gelişecek tatlı olayları gösterir bizlere. O yüzden çalışkanlığınızla mükafatlandığınız bir dönemde olacaksınız. Elinize geçen hiçbir işi yarım yamalak bırakmamaya çalışın. En küçük işi bile dosdoğru yaparsanız her şey size güzellikle gelecektir diye düşünüyorum burada. Güzel gelişmeler var. Bu şekilde çıkmış. İsminizde veya soy isminizde Edirne'nin E'si, Yozgat'ın Y'si, Ürdün'ün Ü'sü. Bu üç harften birisi varsa sevgili boğalar, burada ailecek gidebileceğiniz bir başka yer mevcut olacaktır. Fakat kişilerin sürekli başkalarıyla alakalı konuşmaları biraz sizi rahatsız edebilir. Yani oraya gittiğiniz yerde yalnız hissedebilirsiniz kendinizi. Onu demek istiyorum. Ve bir de konuşmaları belki de şimdi Boğa burcu kadının ve erkekleri çok beyefendi ve hanımefendi kişilerdir genel itibariyle. Ve aynı zamanda yani burada başkalarının böyle hani gereksiz konuşmaları, şakaları falan sevmezler boğa burçları. O yüzden hani bu tür ortamla karşılaşabilirsiniz. Burada kendinizi biraz yalnız hissedebilirsiniz. Dikkatli olun.
Ve sevgili boğa, burada sallanan dede koltukları var ya, ondan görüyorum ben. Ben çok severim, benim balkonumda da var. Sık sık kullanırım kitap okurken. Ve burada da çıkmış dostlar. Bir inzivaya çekilme gibi düşünebilirsiniz. Siz bunu biraz inzivaya çekilecek, kendinizce düşünmeniz, taşınmanız, karar aşamasında olduğunuz bir dönem olacaktır. Ve bir de Koç burcuyla alakalı ilişkilerinize sıkı fıkı yapacağınız bir durum olabilir. Koç burcu, yükseleni koç olan bir kişi de olabilir. İşleri aranıza sıkı fıkı yapacak bazı gelişmeler yaşanacaktır. Onu söylemek istiyorum. Yan yana çıkmışsınız çünkü dip dibe çıkmışsınız. Onu gösteriyor bizlere. Aynı zamanda burada birinden bir haber bekliyorsunuz. Avcunun içindeki kuşu sonunda uçurmuş arkadaşlar. İnşallah yakın bir zamanda bu haberi alırsınız diye düşünüyorum. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Dün bir yorum geldi arkadaşlar. Bir kişi şey yazmış. Kahve falı yasaklandı diye. Kahve falı yasaklanmadı dostlar. Şimdi şöyle bir durum var. Yani genelde fal kafeler falan onlar yasak. Onu söyleyeyim de size. Şimdi düşünsenize bakın. Kimlere fal baktırılır? Yani bence arkadaş ortamında olan insanlara fal baktırabilirsiniz. Çünkü o bir herhangi bir amaç yoktur yani ve özel fal bakılmıyorsa eğer. Yani eğer birisi devamlı size aa bak burada şunu görüyorum, bunu söylemem için sizden para talep ediyorum diyen kişiler varsa onlar üçkağıtçı kişiler bence. Yani fal bakılmak, falcılık arkadaşlar hani böyle şey değildir. Aa şu kulağımdan işte sesler geliyor, ben ona göre söylüyorum falan diye, bunlardan uzak durun. Onlar negatif varlıklara hizmet eden kişilerdir. O yüzden o tür kişilerden lütfen fal dinlemeyin. Öngörü diye bir şey yoktur sevgili dostlar. İşte benim öngörüm var. Ondan sonra işte ben gayipten sesler geliyor, bu durumu ben size açıklayamam gibi açıklamalar yapan kişiler var ya, onları dinlemeyin. Onlar negatif varlıklara hizmet eden kişilerdir ve sizlerin de hayatınızda karmayı yaratabilecek kadar güçlü ve kuvvetli olurlar. Dikkatli olun. Fal bakmak nedir? Semboller vardır. Siz bunun eğitimini görürsünüz. Geçmişten gelen bir sembol eğitimleri olur. Geçmişin sembollerinin nasıl tasvir edildiğine dair dolu dolu kitaplar okursunuz bu şekilde. Ben ne diyorum sizlere? Bakın benim kanalımda asla bir şey yok. Özel bakım yoktur. Bana soruyorsunuz ama özel bakım yapmıyoruz biz. Şimdi devlete vergi vermiyorsun. Durmadan parayı alıyorsun. İşte bu yasaktır arkadaşlar. Parayı alıyorsan vergini de vermek zorundasın. Böyledir bu işler. O yüzden hani falcılık yasak değil ama o hani vergini vermiyorsan, sen bunu bildirmiyorsan devletine, bu yasak tabii ki.
Aynı zamanda hani dediğim gibi bu tür insanlara fal baktırmayın sevgili dostlar, size anlattığım insanlara. Ben diyorum ki ben yorumcuyum. Ben ne yapıyorum? Kitaplarımı okuyorum. Hatta Instagram'ım da var benim. Instagram'da okuduğum kitaplarda bazen fotoğraflar çekiyorum. İşte bakın şu şöyle böyledir falan diye. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Ondan sonra yok biri bana konuşuyor, ben sesini algılıyorum da o öyle söylüyorum bilmem ne. Bunlar saçma sapan şeyler yani, ben hayatta inanmam. Yani o yüzden siz de böyle insanlara inanmayın. Ve sevgili dostlar şöyle sizlere de gösterelim. Bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Emeklerin karşılığı olarak bekliyorum dostlar. Sizlerden de desteklerinizi bekliyorum. Tabağınız dolu. Hemen onu da yorumlayalım bakalım. Çok şey var çünkü ben burada çok şey görüyorum açıkçası. Bir kere toplu bir şekilde baktığımızda aynı böyle her şey damar damar olmuş gibi. Böyle kılcal damar, incel damar, yok bilmem atar damar. Hepsi bir arada toplanmış gibi bir hal var. İnceli, kalınlı böyle damarlar. Şimdi sevgili dostlar, böyle bir şeyin olması, bir şeylerin damarlaşması aslında şunu gösterir bizlere. Bazı akışın çok hızlı olduğunu, aynı zamanda burada yani bir şeylerin gizli yollardan yapıldığı şeylerin varlığını bizlere gösterebilir. Bazı şeyleri gizleyebilirsiniz. Bazı şeyleri gizli içinizden farklı bir şekilde yapmaya çalışabilirsiniz kimseye söylemeden. Onu söylemek istiyorum. Aynı zamanda burada bir yin yang görüyorum. Yin yang teorisini biliyorsunuzdur. Her insanın içerisinde bir iyilik, her kötü insanın içerisinde bir iyilik, her iyi insanın içerisinde bir kötülük vardır. Bunun tamamı medite, kendini meditasyon sürecini atabilmeyi, medite edebilmeyi gösterir bizlere. Yani demek ki sizler de hayattaki iyi ya da kötü şeyleri ayırt edebilmiş, aynı zamanda burada kendinizi bu konuda telkin edebildiğinizi gösterir. Devamında dostlar burada diyor ki saçlar toplanmış. Toplanmak ne? Toparlanmak, bir ayağa kalkınmak. Artık yeni bir döneme başlıyorsunuz. Toparlandığınız bir dönem olacak bu sizin için. Ama bulunduğunuz konuma gelmek için yarışan çok insan var. Onu söyleyeyim. Tek tek böyle yukarıya tırmanmaya çalışan insanlar görüyorum ben burada. Yani bulunduğunuz konumu isteyen çok insan var. Dikkatli olun. Ayağınızı kaydırmak isteyen insan da çok olacaktır böyle olunca. Bir kişinin bakın sol eli yılana dönüşmüş arkadaşlar. Şu şekilde tut. Önceden kim böyle birisi bir öyle hareketler yapıyordu. Kim yapıyordu hatırlamıyorum da. Yani işte o şekilde sol el bizlere neyi gösterir? Adaleti. Adaleti şaşmış bir kişi var arkadaşlar. Adaletli değil. Adaleti şaşmış. Hakkaniyetli duygular içerisinde olmayan birisi, hakkınızı yemeye çalışan bir erkek görüyorum ben. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Etrafınızdaki kişiler çok önemli.
Şimdi burada kertenkele var. Kertenkele nedir? Hızlı giden olay ve yenilikleri bizlere gösterir. Yani Asya kültüründe yeniliği temsil eder. Yani normal süreçte de normal sembolize kısmında da bizlere neyi gösterir sevgili dostlar? Hızlılık. Bazı şeyler sizin için çok hızlı ve hızlı bir yeniliğe giriyorsunuz sevgili boğalar. Hızlı bir yenilik sizlere güzellikleri getirir diye düşünüyorum. Ağız çıkmış. Ağız demek yaratıcılık ve yıkıcılığı gösterir arkadaşlar. Ya bir şeyi siz konuşarak onarırsınız ya da yıkarsınız. O yüzden bu konulara dikkat edin. Söylemlerinizin çok önemli olduğu bir döneme girdiğinizi gösteriyor burada. Ve bir de kusuyorsunuz arkadaşlar. Çok özür dilerim. İstifra ediyorsunuz burada. Ve bir de sizi rahatsız eden şeyleri artık temelli çıkaracağınız ve artık burada o kişilerle ya da o olaylarla ilgilenmediğinizi gösteriyor. İsminizde veya soy isminizde Bursa'nın B'si varsa 5 vakit içerisinde 5'i, 15'i, 25'i bu tür gibi şeylerle düşünebilirsiniz. Kendini gizleyen bir kadını fark edeceksiniz ve gizlediği yerde de kişiyi anlayacak ve kişi hakkında yanıldığınızı fark edeceksiniz. İyi ya da kötü fark etmez. Kişi hakkında yanıldığınızı göreceksiniz. Kişi çünkü perde arkasından bakıyor arkadaşlar. Bir kadın, siyah saçlı bir kadın olarak görüyorum ben kişi. Ay yüzlü bir kadın gibi çıkmış. Yani böyle beyaz tenli de bir kadın sanki. O yüzden hani o şekilde söylemek istiyorum. Siz de dikkatli olun bakalım. Hani ne olacak ne bitecek görürsünüz ilerleyen zamanlarda. Ve şöyle bir de kartlarımızı karıştıralım. Bakalım sizlere bir işaret kartı bakalım. İşaret kartı neler söyleyecek, neyi işaret edecek göreceğiz bakalım. Ben 3 tane seçeceğim. Siz de bir tanesini seçeceksiniz. Maşallah yani bugün de enerji yüksek herhalde. Enerji yüksek olduğu için kartlar da böyle bir elimizden uçup gidiyor. Ve şöyle bir bakalım. Evet, son kez de karıştırdık. Allah Allah, vallahi çok şey yapıyor. Son şu 3 kartları alacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar çok çıkmak istedi nedense. Ve şöyle bir bakalım. Bakalım. Hadi sizler de odaklanın. Hangi kartı seçmek istiyorsunuz? Bir odaklanalım bakalım. İlk kartımızı seçenlerle başlayalım. Cesaret diyor. Bakın size de dedik. Cesaretlenecek ikinci kapıyı açacaksınız demiştik. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde de daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten geri çekilme. Sen fazlasına layıksın sevgili boğa. O yüzden fazlasını istemekten geri çekilmemen lazım. Elindeki olan her bir şeyi yap ama cesaretlen. Cesaret sana iyi gelecektir, seni besleyecektir. İkinci kartı seçenler. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır. İyileştirir.
Çiçeklerle daha çok zaman geçir, kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Şimdi Boğa burcu gerçekten hani bu şeyler insana güzel enerji veren kokulardır. Senin de buna ihtiyacın olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunları yapabilirsin. Lavanta yağı, aynı zamanda nilüfer yağı da kullanabilirsin. Ben nilüfer yağı çok kullanırım. Lavanta yağını da çok kullanırım. İnsana çok büyük enerjiler verir. Benim hem kızım hem eşim Boğa burcu olduğu için onlara da iyi geldiğini düşünüyorum. O yüzden bunları deneyebilirsiniz. Üçüncü kartı seçenler. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut. Bakın seçtiğimiz kartların hepsi resmen böyle aynı kahve falında çıkmış gibi. Öyle değil mi? Ben size ne dedim? Burada yani doğru cümleler konuşmanız lazım. Çünkü ağız çıktı dedim. Yani şu aralar bir şeyleri üzerinize çekebildiğiniz bir enerjiye sahipsiniz. Dikkatli olun. Sizi bu konuda uyarıyorum. Hadi bakalım güzellikler olsun hayatınıza. Evet sevgili boğalar, yükselen boğalar, ay ve güneş burcu boğa olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.